Oğlum iyi mi peki?
Ona bir şey mi olmuş?
Orhun nasıl? Tamam, geliyorum.
Afife Hanım lütfen bir şey söyleyin. Kötü bir şey mi oldu? Ona bir şey mi oldu? Neden böyle telaşlandınız?
Esaret dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm sorularınızın cevabı analiz videomuzda. Dizinin yeni bölümünde maalesef sezon finalini yaklaşırken inanılmaz olaylar bizlerle olacak. Çarşamba günü dizimiz Eylül ayına kadar ara verecek ve tahmin edersiniz ki birinci sezon ne kadar kötü bittiyse, ikinci sezonda aynen onun kadar kötü sonla bitecek. Hem Nurşah ve Kenan'ı bekleyen büyük tehlike var, hem de Hira'yı, Neva ve Perihan öldüyse bile bıraktıkları belalar çiftimizi rahat bırakmayacak, Ertan ve Korkut sezon finaline damgasını vuracak, Afife ve Hira Orhun'un yokluğunda büyük sınavlar ve büyük bedeller ödeyecekler. Sizler de görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.